Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım herkes çok çok iyidir. Şubat ayı resmen bizim için doğum günü ayı. Kızlarımın doğum günü var. Onlar için 10 çeşit ikramlık hazırlayacağım ve sizlerle paylaşacağım. Tabii ki kutlama anlarından ufak görsellere de yer vereceğim. Binamızın lokalini bunun için süslüyoruz. Öncelikle donut hazırlığına başlıyorum. Donutların hamurunu açıkçası çok önceden hazırlamıştım ve hamur olarak buzluğa atmıştım. Çünkü doğum günü yaklaştığında süslemeler, kıyafetler, aynı zamanda misafir ağırlamalar gibi pek çok şey üst üste geldiği için o gün yorgun olmak istemedim. Bazı ürünleri buzluğa atarak sonradan çıkarıp onları süsledim. Tarifi sizlerle hem Instagram kanalımda hem de YouTube'daki kanalımda kısa videolar bölümünde paylaştım. Oradan ulaşabilirsiniz. Gerçekten 40 tane donut, belki de bir donut maliyetine bizlerle oldu. Ve orijinaline çok yakın bir tattı gerçekten. Haşhaşlı çörek yapıyorum. Ben çok seviyorum haşhaşı. Yumuşak bir un elde ettim. Haşhaşı yağla karıştırdım. İçerisine biraz ceviz ekledim. Açtığım hamurlara yaydım ve şekilde gördüğünüz üzere şöyle ikiye bölerek ufak bir açıklık verip iki yandan ters yöne doğru bükerek şekil verdim. Kahvemi de içmeyi ihmal etmedim ki yaptığım iş bana keyif versin, zor gelmesin. Çok güzel kabardı. Bunun tarifini de yine sizlerle ayrıntılı şekilde paylaşacağım. Beni takip ederek tariflere ulaşabilirsiniz. Şimdi pişmeyen cheesecake'ler yaptım. Bunun da nasıl olduğunu, nasıl, hangi aşamalardan geçtiğini sizlerle paylaşacağım.
Bisküvileri blenderdan geçiriyoruz. Tereyağı ile ıslıyoruz. Sunumluk mika kaseler almıştım. Bunlar da görsellerin güzel olacağını düşünüyorum ve bu iş için kullanacağım. 4 yumurtayı şeker ile çırptım. Sıcak su içerisinde karıştırarak biraz pişmesini sağladım. Tencereye alarak krema, nişasta, vanilya ve 300 gram labneyi ekledim. Bu şekilde pişirdiğim kremasını kaplara paylaştırdım. Hazır aldığım çilekli ve orman meyveli sosları da üzerine ekledim. Çünkü doğum günü temamızda kırmızı çilek ve mor kelebekler var. Videonun ilk kısımlarında bunların ipucunu almışsınızdır. Üzerine bu şekilde şekerlemelerle süsledim. Ve parti malzemeleri satan yerden aldığım minik kürdanlar ile süslemeyi tamamladım. Şimdi çok güzel şerbetli bir kurabiye yapacağım. Kurabiye hamurunu yoğurdum. Önce yumurta beyazına, sonra fındık kırıntılarına batırarak kurabiyemi fırında pişireceğim. Fırında piştikten sonra bu ürünleri şerbet ile ıslatıyorum. Sütlü kurabiye deniliyor buna aslında. Ve bu haliyle gerçekten çok beğenildi. Tekrar tekrar ikram edilmek üzere istendi. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Kısa videoları takip edin. Bu tarif de sizlerle olacak. Şimdi buzluk böreği hazırlıyorum. Biliyorsunuzdur. Patatesli, harika, kat kat dizilerek yapılan bir börek. Ben çok seviyorum. Fırına vermeden önce yumurtalı bir sosa batırarak, yumurtalı, sütlü, yoğurtlu bir sosa batırarak fırın tepsisine diziliyor. O şekilde pişiriliyor. Dilimlere ayırdığım börek. Burada ise gül böreği yapıyorum. Bunun üzerine benim çok güzel bir püf noktam var. Çok çok eski videolarımda, kısa videolarımda gül böreği tarifime bakarsanız tüm ayrıntılarıyla görürsünüz. Daha önce de bu örgü poğaçaları yapmıştım, buzluktaydı. Tüm ürünleri şimdi toparladık ve doğum günü ikram masasına götürülmek üzere hazırlar. Misafirlerimle birlikte afiyetle tüketeceğiz. İşte doğum günü anımız. 5 ve 9 yaşına giren kızlarım için özenle hazırladığım masalar.
Tariflerde iki çeşit salata, kısır ve şehriyeli salata da bulunmakta ama bu sonradan eklendiği için tarif kısmında yok. Sizlere de fikir olması açısından ikram çeşitlerini öneririm. 4 çeşit hamur işi, 3 çeşit tatlı, 3 çeşit salata şeklinde. Bunlardan birisi yaprak sarması. Biz ufak ufak doğum gününe doğru geçelim. Hoşça kalın. Kızlarıma iyi ki doğdun diliyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.